Arkadaşlar bugün sizlerle bir alışveriş videosu yapacağım. Ee, şimdi arabadayız, Ankamall'dan çıkıyoruz. Göstereyim. Zaten. Ee, isterseniz zaman başlayayım. Öncelikle Boyner'den e, ayakkabı bakacaktım normalde ama ayakkabıyı Boyner'de bulamadık. Ondan Boyner'den bir, bir tek pijama aldık. Ama ya pijama takımı aldık. Bu arada sallantı olabilir çünkü arabadayım dediğim gibi. Ee, şurada bir şeyler düştü. E, şu şekilde şöyle bir kız var işte burada. Altı da yine bu şekilde uzun kollu. Hani e, ince uzun kollu. E, toplam otuz lira tutmuş. Normalde işte şu e, on altı lira üstü. Bu. Altı da ha, nerede yazıyor bilmiyorum. İndirimsiz fiyatı da altmış beşmiş. Onun dışında işte indirimliye aldık. İşte ikisi birlikte otuz lira. Daha sonra arkadaşlar minik bir Watsons şeyi var. Var. İki tane oradan da ürün aldım. Ee, ikisi de normal saçma. Bu e, şey sakuralı. Neyle bilmiyorum, sakura çiçekli. Şey e, böyle ıslak mendil üçlü. Bu arada tüneldeyiz. Bu şekilde e, bu şey e, pembe görünümlü üç doksan beşti fiyatı galiba. Hemen bakayım. üç doksan beşti bunun fiyatı. Bunun fiyatı da e, üç buçuk falan olması gerekiyor. Watsons bu çok güzel duruyor bu şekilde. Hani market cüzdanına benzediğini söyledi ama e, bu şekilde bunlar yandan açılıyor. E, farklı bir videoda çekebilirim. Hani şeyden yeniden çekeyim. Farklı bir şekilde görebilirsiniz bunları. Yani Watsons'tan da bu ikisini aldım. Daha sonra bir de Flo'dan bir şey var. Bu da söyledim. Flo'dan arkadaşlar ayakkabı aldık. Ee, çok şöyle Converse şekilde. Ee, şu şekilde tekini göstereyim. Çok güzel bir rengi var. otuz altı numara şekilde aldım. Bence güzel yani e, bu şekilde iki çift göstereyim. Bu şekilde. Ee, şöyle. Bunun şeyi otuz beş buçukmuş. Şöyle şey.
Bu şekilde bu da. Ee, bu alışverişim de arkadaşlar bu kadardı. Bu alışverişim de bu kadardı arkadaşlar. İnşallah alışverişimi beğenmişsinizdir. Hani o kadar büyük bir alışveriş değildi ama hani zevk.
Ben
Evet, bu kadardı. Ee, o bu şekildeydi yani videom. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Derya Demetria. Hoşçakalın.
özel.